Uzi zamanı bebeğim.
Seni şöyle alayım. Galiba vuruldum.
Ay ben senin bilerek yaptın değil mi?
Ben bir bok yapmadım be! Bana bak göt minderi. Yenilenmen ne kadar sürüyor senin? Yenilenme?
Sen dünyanın en salak adamısın.
Lafını bil seni duygusuz epilasyon düşmanı. Bunun yenilenmediğini nereden bileceğim ben be? Seni kurtaracağım.
Atıyorum.
Ya. Ee, ne durduk ki? Bir nefesleniyorum be. Senin bacakların yok mu? Ceset gibi ağırsın. Ay yüzünü çok severdi. Ama kahraman olarak öldü.
Cinayet sonucu öldü man kafa.
Ve onun anısını yaşatan bu iki altın kaplama elli kalibrelik Desert Eagle kaldı geriye.
I can fix all those lies. Oh baby, baby, run, run, run into you. You'll see me.